Değerli Gebzeli hemşehrilerim, herkesi saygıyla selamlıyorum.
Volkan abi, ondan sonra sen geliyorsun. Volkan Altınkaya.
Bugün Denizli mahallemizde off-road yarışlarının yapıldığı alandayız.
Abi iki araba var önünde. Bu var, bir tane daha var sonra.
Üçüncüsünü düzenliyoruz ve Gebze'de her zaman sizlerle beraber paylaştığımız, heyecanı duyduğumuz Gebze'de spora ve spora dair altyapıyı güçlendirmek için biz gayretimizi ortaya koyuyoruz.
Üçüncüsü bende. Ensar Karataş gelecek sonra.
Gebze sporumuz 2. ligde ama aynı zamanda voleybol takımımız Efeler Ligi'nde, ampute spor takımımız Süper Lig'de. Bu Gebze artık spor anlamında ben varım diyerek Türkiye gündemine oturmuş durumda. Biz sporu çeşitlendiriyoruz. 32 branşta spor faaliyetlerini Gebze'de yürütüyoruz. Bir tane dahi sporcusu yoktu lisanslı olarak ama bugün 280 tane Gebze Belediyesi'nin lisanslı sporcusu var. Bu da çocuklarımızın geleceğine dair, sporun geleceğine dair Gebze'de artık biz varız diyecek şekilde bir altyapıyı güçlendirdik. Bugün offroad yarışlarında da 60 kulüp yarışacaklar ve Türkiye'nin birçok ilinden katılımcılar, 150 araç burada yarışmacı olarak yerini aldı. Şu anda sahada 7000'den fazla insan seyirci olarak bulunmaktadır. Bu da bizim 3 yıl önce başlattığımız bu heyecanın haksız olmadığını, Gebze'de mutlaka karşılığının olduğunu ve Gebzeli hemşehrilerimizin geleceğe dair olan heyecanlarını daha da arttırmak için çaba ve gayretimizin haklı olduğunu gösteriyor diyor. Ben hep beraber Gebze için, Gebze'nin geleceğine dair sporda, sanatta, edebiyatta, kültürde başarılar için koşacağız diyor. Sizleri tekrar saygıyla selamlıyorum.